Fatih'in şok edici ihaneti büyük aşkla evlenen Doğa ve Fatih'in evliliklerinde karanlık bulutlar dolaşırken, Cuma akşamı gösterilen T V dizisinin yeni bölümünde Fatih'ten beklenmedik bir hamle geldi. Doğa, tartıştığı karısını beklerken, Fatih Ayin'le birlikteyken ona bir özür videosu gönderdi. Doğa'yı aldatan Fatih tarafından yapılan bu kızılcık şerbeti seyirciyi hem kızdırdı hem de şaşırttı. Doğa henüz hiçbir şey bilmiyor. Hemşire ihanet hakkında bilgi ediniyor mu? Şok edici Cranberry Şerbet bölümünden sonra, seyirciyi şok eden promosyon tekrar geldi. Hemşiremanın kardeşi Fatih'in ihanetini öğrendiği yorumlar başka bir şok oldu. Fatih'in Doğa'yı aldattığını öğrenen hemşirem, Doğa ile birlikte olması ve ihanete kör göz çevirmemesi bekleniyor. Aslında, hemşirem Teka'ya tüm gerçekleri anlatabilir. Doğa'nın ihaneti öğrendikten sonra bebeklerini üzüntüden kaybetme tehlikesini yaşayabileceği de iddia ediliyor. Fatih yaptığı için çok üzgün, yeni bölümün tanıtımında. Aylin'in Fatih'in evine geldiği görülüyor. Fatih'in durumu nasıl kurtaracak? Aylin Fatih'i geride bırakacak mı? Will Doğa ihaneti öğrendiğinde boşanıyor. Aileler duruma nasıl tepki verecek? Hemşirem ve Umut sevgisindeki gelişmeler ne olacak? Her birinin cevapları bu sorulardan Cranberry Şerbet'in yirmi beşinci bölümünde cevaplanacak.